Evet gençler merhaba, nasılsınız? Şimdi dolaşım sistemine devam ediyoruz. Dolaşım sisteminde birinci dolaşımımız kan dolaşımıydı. İkinci dolaşımımız da lenf dolaşımı. Şimdi lenf dolaşımı neydi? Önce onu hatırlatalım. Ondan sonra lenf dolaşımı ile ilgili bilgiler verelim. Lenf dolaşımı biliyorsunuz vücudumuzda kanda kılcal kan damarlarıyla doku hücreleri arasında sıvı alışverişi olurdu. Şimdi hatırlarsanız kanın ozmotik basıncı yirmi beş milimetre civarıydı. E, kanın kan basıncı ise kırk milimetre civarıydı atar damar ucunda. Kan basıncı toplar damar ucuna doğru on beş milimetre civaya düşerdi. Yani bu baktığınız zaman sabit olan ozmotik basınçla arasındaki fark atar damar ucunda on beş milimetre civaydı. Toplar damar ucunda ise on milimetre civaydı. Bu şuna neden olurdu. Daha fazla madde doku sıvısına çıkar, daha az madde doku sıvısından kana geçer. Bu da sürekli olarak kandan dışarıda madde birikimini sağlar. Bu birikimi engellemek için ikinci dolaşımımız görev yapıyor. Neydi bu? Lenf dolaşımı diyoruz. Lenf dolaşımı. Şimdi önce lenf dolaşımının görevinden bahsedelim. Ondan sonra elemanlarından bahsedelim. Görevi diyelim. Birinci görevi neydi? Bir, fazla doku sıvısını fazla doku sıvısını dolaşıma geri almak. E, İkinci görevi ise lenf, daha önceden sindirim sisteminde incelemiştik. Orada e, villuslar içerisinde lenf kılcalları vardı. Bu lenf kılcalları da monomer emilimi yapardı. Neydi emdiği monomerler? Evet, yağ asidi, gliserol, gliserol ve adek. Adek vitaminlerinin emilimi değil mi arkadaşlar? Evet. Dolaşıma katmak. Ve üçüncü görevi de arkadaşlar lenf dolaşımı içerdiği lenf düğümlerinde ne yapardı? Lenfosit üretirdi. Oradan adını alıyor. Yani akyuvar yapımı. Diyoruz ki lenf düğümlerinde düğümlerinde akyuvar yaparak bağışıklığa yardımcı. Temel görevlerimiz lenf sisteminin bunlar. Peki bu lenf sisteminde görev alan elemanlar neler arkadaşlar? Evet, elemanları diyoruz. Elemanları. Lenf sisteminin elemanları birinci olarak lenf damarları. Bir, lenf damarları. İki, lenf düğümleri. Düğümleri. Üç de lenf sıvısı olmak üzere ne var? üç tane elemanı var diyoruz. Bu arada şunu da hatırlatalım. Yıldız e, atarak yazalım. Diyelim ki lenf sistemi omurgalılara özgüdür. Yalnız balıklarda yok. Lenf sistemi balıklar hariç tüm omurgalılarda bulunur diyoruz. Ve lenfe damarlarla başlayalım arkadaşlar. Birincisi lenf elemanının neydi? Lenf damarları. Evet, bir lenf damarları. Şimdi lenf damarlarında bir kere lenf sisteminde gördüğünüz üzere kalp ve toplar, e, atar damar, atar damar yoktur diyoruz. Ne vardır peki lenf sisteminde? Lenf sisteminde sadece toplar ve kılcal kan damarları vardır diyoruz. Evet, toplar ve kılcal damarlardan oluşur. Şimdi baktığımız zaman kan sistemini şöyle elimizi düşünecek olursak şu taraf gelen taraf olursa kanın geldiği taraf atar damar olur. Bunlar kılcal olur bir organ içerisinde, bu da toplar damar olur. Ama lenf sistemi sadece tek elimiz gibi düşüneceğiz. Yani bunlar kılcal damarlarımız ve toplar damara doğru açılır. Yani baktığınız zaman bir ucunda atar yok. Şimdi lenf kılcalları ile ilgili bakalım ne diyeceğiz. Lenf kılcalları. Lenf kılcalları. Gördüğünüz üzere birinci özelliği bir ucu kapalıdır. Bir ucu kapalı. Hani parmak gibi işte villusların içerisinde tek bir taraftan lenf sıvısını alır ve ne yapar? E, lenf toplar damarına katar diyoruz. İkinci olarak kan e, kılcallarına göre daha geçirgendir. Kan kılcallarından daha geçirgendir diyoruz. Şimdi baktığımız zaman eğer lenf kılcalı tıkanınca ne oluyordu? Daha önceden söylediğimiz ödem oluşuyordu. Hatırlarsanız ödemi nerede anlatmıştık? Evet. Dolaşım sisteminde kanda ödemin nasıl arttığını Starling hipotezinde anlatmıştık. Şimdi evet, lenf kılcallarının özelliği bu. Lenf toplar damarlarına bakalım. Bakalım lenf topları. Lenf toplarının özelliği ise arkadaşlar tıpkı kan damarı gibi tek yönlü açılan kapakçıklar içerir. Yani ne yapıyor tek yönlü kapakçıklar? Nasıl kanın toplar damarlardaki kanın tek yönü akmasını sağlıyorsa lenf sisteminde de aynı şey geçerli. Kanın ne yapıyor? Tek yöne akmasını sağlıyor diyoruz. Evet, e, baktığımız zaman lenf toplar damarları şimdi e, kan damarlarına göre e, biraz daha büyük çaplıdır diyebiliriz ama çok da önemli değil. Şimdi lenfin e, lenfin elemanları ikinci lenf düğümleri dedik. Bu lenf damarlarıydı. iki.
Lenf düğümleri. Vücudumuzdaki en önemli lenf düğümleri koltuk altı ve boyun altında var. Koltuk altı, boyunda ve göğüste var. Bolca var. Yalnız en büyükleri, yani bizim daha önceden tanıdıklarımız bademcik ve dalak. Dalak en büyük lenf düğümlerindendir diyoruz. Lenf düğümlerinin görevine bakarsak lenf düğümlerinin temelde iki tane görevi vardır. Bundan bir tanesi nedir? Kanın süzülmesidir. Birincisi böylelikle ne yapar? Kanın temizlenmesini sağlar. Evet, diyoruz ki evet, kanın mikroplardan arındırılması ve lenfosit üretmek. Yani lenf düğümlerinin temel görevleri bunlardır. Lenfositler lenf düğümlerinde üretir, üretilir ve bağışıklıkta görev alır diyoruz. Üçüncüsü ise, üçüncüsü neydi? Lenf. Lenfin kendisi. Şimdi lenf ak kan olarak adlandırılan bir yapıydı. Şimdi niye buna ak kan diyoruz? Bunu gene sindirim sisteminde hatırlamıştık, işlemiştik. Ne demiştik lenf için? Demiştik ki yağ asitleri ve gliserol ince bağırsak epitel hücrelerinde emilir. Daha sonra bu hücrelerde etrafları protein ile kaplanır. Bu yapıya ne diyorduk? Şilomikron adını alır. Şilomikron nasıl görünüyordu? Şilomikron, şilomikron beyaz renkli görüyordu. Bu yüzden lenf sıvısına ne diyoruz? Akkan diyoruz. Akkan. Beyaz renkli görüldüğü için akkan diyoruz. Evet. Şimdi lenf sıvısının özelliğine. Şimdi arkadaşlar lenf sonuçta e, kanın e, kana eleman katıyor ve kanın plazmasına benzer bir durumu var. Ama kandan farklılıkları var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Yıldız atalım oraya da. Şöyle kağıdımızı da az şey yapalım, ayarlayalım. Lenf sıvısında al yuvar ve büyük kan proteinleri ne yapmaz? Bulunmaz. Lenf sıvısında bir al yuvar, iki trombosit, üç e, büyük Kan proteinleri neydi onlar? Albumin, globulin ve pıhtılaşmada görevli fibrinojen. Bunlar ne yapmaz diyoruz? Evet, bulunmaz diyoruz. Lenf sıvısında evet bunlar bulunmaz. Dikkat edeceğimiz nokta bu. Niye? Çünkü bunlar evet damar dışına ne yapamıyordu? Evet, çıkamıyordu diyoruz. E şimdi peki ödem kısmı var işte. Ödem ne oluşturuyor, ne oluşturmuyor buradan sonra. Ödemi zaten daha önceden söylemiştik ama kısaca tekrar edeyim. Kan basıncının artması, kanın ozmotik basıncının azalması, doku ozmotik basıncının artması, lenf kılcallarının geçirgenliğinin azalması, beş. Lenf damar, damarlarında işte herhangi bir patlama, mesela uzun süre hareketsizlikte ne oluyordu? Evet, lenf birikimi oluyordu değil mi? Yani otobüste uzun süre yolculuk ettiğimizde ayaklarımızda şişmeler oluyordu. Bu lenfin tamamen e, emilememesi, geri alınamaması yüzünden oluşuyordu. Dolayısıyla son olarak da e, tuzlu yemek ne yapıyordu? Lenf e, sıvısının artmasına, yani doku sıvısının, sıvımızın artmasına neden oluyordu diyoruz. Evet, şimdi baktığımız zaman şimdi geldik e, lenf e, sıvısının hareketine. Bu lenf sıvısını nasıl hareket ediyor? Diyoruz ki lenfin hareketi. bir. Şimdi baktığımız zaman lenf sıvısında ne yoktu arkadaşlar? Evet, kalp yoktu. Dolayısıyla e, böyle bir itişle hareket etmiyor. Ama lenf kalbimizin sağ kulakçığına döküldüğü için diyoruz ki evet e, kalbin gevşemesiyle oluşan emme kuvveti. Kalbin gevşemesiyle oluşan, tabi burası sağ kulakçık. Emme kuvveti bir. iki. Biliyorsunuz bu hareket olduğu için yer çekimi. Yer çekimi ne yapıyordu? Yukarıya doğru giden lenfi yavaşlatıyor. Aşağı inen lenfi ise kolaylaştırıyor. üç. Evet, tek yönlü açılan, tıpkı toplar damarlarda açılan kapakçıklar sistemi. Ya zaten baktığınız zaman lenfin hareketi toplar damardaki kanın hareketine çok benziyor. Evet, iskelet kaslarının kasılıp gevşemesi ve e, nefes alıp verme arkadaşlar. Soluk alıp verme sırasında oluşan göğüs iç basıncı, evet diyebiliriz. Bunlar da lenfin hareketini sağlayan e, unsurlar diyoruz. Şimdi nereye geldik? Şimdi önemli kısma geldik. Lenfin hareketi, yani lenfin izlediği yol. Şimdi baktığımızda vücudumuzu şu şekilde çizersek, şu bizim vücudumuz olsun şöyle. Biz daha önceden aslında lenfin hareketini biliyoruz arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Sindirim sisteminde bunu öğrenmiştik. Evet, şöyle vücudumuzu çizersek şurası bizim e, sağ tarafımız olacak. Şurası da bizim sol tarafımız olacak. Şöyle bir ayrım yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Burası başın sağ tarafı, birinci yol. Şurası da ikinci yol oluyor. Birinci yol neresi? Başın sağ tarafı, sağ kol. Şu bölüm başın sağ tarafı ve sağ kol. İkinci yol neresi oluyor? İkinci yol başın sol tarafı, sol kol ve alt kısımdan kısımdan gelen lenf arkadaşlar. Alt kısımdan dediğimiz bacaklardan, sindirim kanalından gelen lenf de şöyle bu yolu izliyor diyoruz. Şimdi bu yolu yazacağız. O yüzden yeni bir kağıt kullanalım. Çünkü ikisini birleştirmemiz lazım. Şimdi önce ikinci yolla başlayalım. Çünkü ikinci yol daha uzun bir yol. Ee, şöyle yazalım. Onu da kırmızıyla çizelim. Diyelim ki ikinci yol, yani ikinci yol istersen bu birinci ikinci diye bir şey yok. Baktığınız zaman hangi yolu kullanırsanız o olmuş oluyor. Ee, ikinci yol dediğimiz alttan gelen lenfti. O zaman diyorum ki bacaklardan ve bağırsaktan, bağırsaktan emilen, besinlerden emilen lenf sıvısının izlediği yol. İlk olarak ne olacak? Evet, e, lenf kılcalları. Lenf kılcallarından toplanacaklar. Peke sarnıcı. Peke sarnıcımız e, karın hizasında bulunan bir yapı. İşte karınla göbek arasında bulunan bir yapı. Peke sarnıcından sonra göğüs kanalı. Göğüs kanalı. Göğüs kana, kanalının en önemli özelliği ise bunun en büyük lenf damarı olduğu. Şimdi hatırlarsanız şurada bu ikinci yolu yaparken demiştik ki alttan gelen lenf. İşte şurada göğüs kanalında işte sol kolumuz ve başımızın sol tarafından gelen lenf ana göğüs kanalına karışıyor. O zaman buraya şöyle diyoruz. Şöyle bir ok çiziyoruz. Buraya diyoruz ki başın sol tarafı ve sol kol. Göğüs kanalından gelen lenf, bakın bu ne taraftan geliyor? Sol taraftan. O zaman sol köprücük alt topları. Sol köprücük alt topları bizim kana karışma noktamız. O zaman maviyle yazalım. Sol köprücük alt topları. Buranın özelliği neydi? Kana karışma. Burada kana karıştı. Buradan sonra da ne olacak arkadaşlar? Üst ana toplar damara bağlanacak. Yani şuradan gelecek, yukarıdan şuradan gelen üst ana toplarla birleşecek. Üst ana toplar. Üst ana toplar da bize nereye dökülecek? Kalbin sağ kulakçık. Sağ kulakçığına dökülecek. Şimdi baktığımız zaman evet. İkinci yolumuz buydu. Şimdi birinci yolumuza bakalım. Birinci yol küçük olan yol. Birinci yol oldukça kısa. Ne demiştik biz birinci yol için? Birinci yol için demiştik ki başın sağ tarafı ve sağ kol. Burası ve burası oldukça kolay. Diyoruz ki başın sağ tarafı ve sağ koldan gelen lenf. Şimdi ilk olarak ne yapacak? Bu boyunda toplanacak arkadaşlar. Boyun lenf kanalı. Boyunda toplandıktan sonra bakın bu sol köprücük altına toplanıyordu. Bu sağ taraftan geldiği için sağ köprücük alt topları. Bu da nereye dökülecek? Sağ köprücük altı. Evet, kana karışma yeri. Kana karışır. Buradan bakın üst ana toplar. O zaman diyoruz ki üst ana toplar için evet birinci ve ikinci yoldan gelen lenfin karışım. Evet gençler, lenfte soru çözmemiştik. Ona devam edeceğiz. Şimdi son hatırlatmamızı söyleyelim. Diyelim ki birinci ve ikinci yoldan gelen lenf üst ana toplar damarda birleşirdi. Bunu e, besinler monomerlerin emilimiyle karıştırmıyoruz. Amino asit, gliserol, B ve C grubu vitaminler emildikten sonra lenf ile gelen A D E C, yağ asidi, gliserol ile ilk kez kalbin sağ kulakçığında karşılaşıyor. Çünkü niye böyleydi? Çünkü gliserol yağ asitleri lenf yolunu kullandığı için üst ana toplar damara katılıyor. Yani burada gösterdiğimiz ikinci yolu kullanıyor. Ama amino asit, gliserol, B, C grubu vitaminler kan yolunu kullandığı için sağ kulakçığa dökülüyor diyoruz. Dolayısıyla bu iki çok yakın ifadeler. Bu lenflerin karıştığı, ilk karıştığı yer buysa emilen monomerlerin karıştığı ilk yer diyoruz ve sorularımıza geçiyoruz. Şimdi İlk olarak e, pekiştirme soruları bize diyor ki kan dolaşımı, e, kan dolaşımı sisteminde bulunan e, yapılarından hangileri lenf sisteminde bulunmaz? Atar damar lenf sisteminde bulunmaz diyoruz. Artı toplar damar bulunur. Eksi kılcal damar bulunur. Eksi kalp bulunmaz. Dolayısıyla bulunmaz dediği için cevabımız Ceyhan oluyor. Lenf sisteminde yer alan yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir soru sormuş. Lenf düğümleri lenf sıvısını süzerek mikroorganizmaları yok eder. Doğru. Lenf kılcalları doku arasına yayılmış olan bir ucu kapalı damarlardır. Doğru. Uçları kapalı olmasına yıldız atmıştık. Lenf sıvısı al yuvar ve büyük proteinleri içeren diyor ve yanlış diyoruz. Çünkü bunları içermez diyoruz. Evet. Çözümlü örnek sekize bakıyoruz. Burada bir fil hastalığı gösterilmiş. Bakın kolu büyümüş. Niye? Lenf damarları parazitler tarafından tıkandığı için ödem oluşmuş ve şişmiş. Çözümlü örnek sekiz. Fil hastalığı gözlenen bir bireyde durumlarından hangileri gerçekleşir? Kan hacminin azalması. Şimdi buna artı diyeceğiz. Niye? Çünkü e, lenf sistemi kanın dışına çıkan fazla doku sıvısını kana karıştırır. Damarlar, lenf damarları tıkandığı için de bu geri dönüşüm sağlanmaz. Geri dönüşüm sağlanamadığı için de kanın hacmi azalır. Doğru. Vücudun çeşitli kısımlarında şişmeler olur ki bunu zaten şekilde görüyorsunuz. Doku sıvısının yeterli düzeyde kan dolaşıma taşınamaması. Bu zaten evet e, fil hastalığının nedeni. Cevabımız bir, iki, üç olacak diyoruz. Evet, dolaşım sistemi rahatsızlıkları. Burada varis damar tıkanıklığı, kalp krizi var. Geçiyorum. Aşağıdaki şemada vücudun farklı kısımlarında toplanan lenf kan dolaşımına katılma yolları gösterilmiş. Birinci yol ve ikinci yol. Birinci yolu sağ taraf ve başın sağ kolu olarak vermiş. İkinci yolu da uzun yol olarak vermiş. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Bağırsaklardan ve sol koldan gelen lenf sıvısı sol köprücük altı toplarına vererek kana karışır. Doğru, sol taraftan gelen sol köprücük altı ile kana karışırdı. Göğsün sağ ve sol kısmından gelen lenf sıvıları, göğsün sağ ve sol kısmından gelen lenf sıvıları ilk kez kalbin sağ kulakçığında karışır. Buna yanlış diyoruz. Niye? Çünkü üst ana toplar damar olması lazım bunun cevabı. Üst ana toplar. Sağ kulakçıkta karışan neydi? Sağ kulakçık, kulakçıkta karışan amino asit gliserol ile beraber e, amino asit e, vitaminler, B, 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 C grubu vitaminlerle beraber kan yolunu izleyen besinlerle beraber lenf monomerleriydi. Başın sağ ve sol kısmından gelen lenf sıvıları ilk kez üst ana toplar. Zaten burada bunun e, bu doğru olursa bu yanlış olacak. Bu yanlış olursa bu doğru olacak. Cevabımız bir, üç diyoruz. Evet. Aşağıdakilerden hangisi ödem oluşumuna neden olabilir diye bir soru sormuş. Kan basıncının düşmesi. Kan basıncının düşmesi çıkan maddeyi azaltacağı için ne yapacaktır? Ödem oluşturmaz.
Doku sıvısının ozmotik basıncı, doku sıvısı dışarıya çekmekle alakalıydı. Dışarıya çekme azalacağı için ödem oluşturmaz. Kan ozmotik basıncının yüksek, bu da dıştaki sıvıyı içeri çekeceği için ödem oluşturmaz. Lenf kılcallarının tıkanması fazla doku sıvısını alamayacağı için ödem oluşturur diyoruz. Ve böylelikle lenf dolaşımı sorularını da bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki dersimizde bağışıklık sistemini inceleyeceğiz. Bağışıklık sisteminden sonra da solunum sistemine geçeceğiz sevgili gençler. Soruları olanlar sorularını çözdükten sonra WhatsApp'tan bana ulaşabilir diyoruz. Kolay gelsin.